Halihazırda Ankara Yenimahalle Belediye Başkanı ve CHP Yenimahalle Belediye Başkan Adayı olan Fethi Yaşar konuğumuz olacak. Sayın Yaşar, öncelikle hoş geldiniz TV100 ekranlarına.
Çok teşekkür ediyorum. Herkese saygılar sunuyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Şimdi şöyle başlayalım istiyorum. 14 yaşında Yenimahalle'ye gittiniz ve sonrasında artık oralı oldunuz ve sonunda da 2009'da da belediye başkanı seçildiniz. Haliyle o dönemden beri de belediye başkanısınız. Şimdi yeni dönemde yeniden adaysınız. Peki seçime hazır mısınız? Ne hissediyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Evet, Yeni Mahalle'ye 13 yaşımda geldim. Liseyi okumak için 14 yaşımda liseye başladık. 65'ten itibaren de 63'te geldim. 65'ten itibaren de ticarete başladık. O gün bugündür Yeni Mahalleliyim. Çocuklarım Yeni Mahalle'de doğdu. Şirketlerim Yeni Mahalle'de doğdu. Ben İsmet Paşa'nın da Gençlik Kolları Başkanıyım. CHP'nin uzun yıllar yöneticiliğini yaptım. Bu vefa borcumu Yeni Mahalle'ye vefa borcumu ödemek için 2009'da belediye başkanlığını, adaylığını kabul ettim. O gün bugündür de belediye başkanı olarak halkımıza hizmet ediyoruz. Tabii ki Yeni Mahalle'ye çok şeyler yapıldı. Biliyorsunuz Sanayi Bakanlığı'nın ve TÜİK'in 3 senede bir yaptığı araştırma var. Kentlerin gelişmişlik düzeyi, ilçelerin, illerin gelişmişlik düzeyi. Ben 2009'da göreve geldiğimde 180. sıradaydı Yeni Mahalle gelişmişlikte. Geçen sene TÜİK'in ve Sanayi Bakanlığı'nın yaptığı araştırmada 5. sıraya yükseldi. Biliyorsunuz 2014 seçimlerinde Yeni Mahalle'yi almak için Çayyolu bölgesini bizden kopardılar. Eğer orası koparılmamış olsaydı Yeni Mahallenin ilçe Türkiye'nin bir numaralı ilçesi olacaktı. İnşallah bu dönemde de yapacağımız çalışmalarla hedefimiz bire Yeni Mahalleyi birinci gelişmişlik ilçeye her konuda. Altyapıda, üst yapıda, yeşil alanda, sporda, sanatta, kültürde, eğitimde, sağlıkta Yeni Mahalleyi yukarıya taşımak için var gücümüzle çalışıyoruz. Türkiye'de ilçe belediyesi olarak ilkleri gerçekleştirdik. Yeni Mahalle Ankara'nın en gelişmiş ilçelerinde, Türkiye'nin en gelişmiş ilçelerinden biri ise bunları geliştirdiğimiz için insanlarımızı yaşamaktan mutlu olduğumuz bir kenti yarattığımız için seçimlerde de bize her seçimde oyumuzu artırarak oy veriyorlar bana. İnşallah bu seçimde de öncelikle 2024 seçimlerinin ülkemize, İllerimize, ilçelerimize hayırlı olacak, herkesi ötekileştirmeyecek, kaynakları verimli kullanacak arkadaşların seçilmesini yürekten diliyorum bu Ramazan gününde. Onun için Yeni Mahalle'de de yapacağımız işler var. Yeni Mahalle tarihi bir ilçe değil Oya Hanım. Yeni Mahalle Cumhuriyet'in ilçesi. Yani 48'de başlanıyor memur kooperatifi şeklinde, 51-52'de taşınılıyor. Onun için Yeni Mahalle Cumhuriyetçilerin idaresinde. Böyle de inşallah hem Ankara hem Yeni Mahalle Cumhuriyet'in başkenti, bizim dünya görüşümüzde kentlerimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Ben siyaseti yaptım ama belediyeye siyaseti sokmadım. Çünkü herkes vergi veriyorsa, herkes askere gidiyorsa, herkes vatandaşlık görevini yapıyorsa, hizmet nereye lazımsa oraya götürdük. Mahallelerimizi ayırt etmedik. Hepsine eşit hizmet götürdük. Ve elimizdeki yetkiyi tarafsız bir şekilde yardım yaparken git partiye üye ol demedik. Sağ elin verdiğini sol ele göstermedik. Hiç kimseyi aç açıkta bırakmadık. Pandemide de bunu yaptık. Esnafımıza da sahip çıktık. Ve halkımıza da sahip çıktık. Yeni Mahalle'de yapılmamış kaldırım yok, yapılmamış asfalt yok, yapılmamış park yok ve Yeni Mahalle ilkleri yaptı. Bakın Ankara'da 25 ilçesi var Ankara'nın. 1000 kişilik doğru dürüst bir tiyatronun oynanacağı salonu olan ilçe belediyesi yok. Bu çok düşündürücü. Donanımlı böyle. 6 tane salon yaptık. Dün akşam yeni bir salonda ilk Necdet Uygur ismini verdiğimiz salonda çocukları bir oyun sergilediler. 1000 kişilik bir salon ve halkımızla onları buluşturduk. Çünkü sanat ve kültür bir ülkenin tutkalıdır. Yani stresi orada atarsınız. Arkadaşlığı, dostluğu, hemşerilik bilincini orada geliştirirsiniz. Eğitime çok önem veriyorum. Bakın kreşler açtık. Bir tane kreşi yoktu Yeni Mahalle'nin. Bugün 3000 bebemiz var bizim ve Türkiye'nin en iyi kreşleri, Milli Eğitim'in kreşlerinden daha üstün ve özel kreşlerden daha üstün ve 3 katı, 4 katı talep geliyor. Kreş talebi çocuk. Şimdi artık okul öncesi eğitim sadece aileleri, çalışan annelerin işi değil, çocuğun alması gereken bir eğitim olduğunu bütün eğitim bilimcileri söylüyor. Bakın dershaneleri kapattı bu iktidar.
Ama adını değiştirdi. Etüt merkezi yaptı. Yeni Mahalle'de bir dönem üniversiteye hazırlık kursu 100 bin liradan aşağı değil. Bugünkü ekonomik koşullarda benim Yeni Mahalle halkımın %80'i çocuğuna bu parayı verecek güçte değil. Geçen sene 5000 çocuğumuzu üniversiteye hazırladık. %65'i en iyi üniversiteleri kazandı. Bu sene 7500'e çıkarıyoruz onu bu Cumhuriyet Akademisi ile beraber. 5 tane kapalı yüzme havuzu olan tek ilçe Türkiye'de Yeni Mahalle, belediyenin işlettiği. Bunları hepsini yeni yaptık. 43 mahallemize aile sağlık merkezi yaptık. Benim işim değil bu. Biliyorsunuz aile sağlık merkezleri siz İstanbul'da görüyorsunuz. Kiraları ödeyemedikleri için dükkanı bozuyorlar, dairede yapıyorlar ama sağlık hijyen şartlarda verilirse sağlıklı insan yetiştiririz. Şimdi insanlarımız dolmuş parasını düşünüyor bir reçete yazdırmak için gidip gelmeye. Böyle bir ekonomik sıkıntı yaşıyoruz. Yani Yeni Mahalle'de her esnafımızla, sanayicimizle iç içeyiz. Sorunlarını ben de esnaflıktan, sanayiciden geldiğim için bir günde küşat veriyoruz. Hiç kimseyi yormuyoruz. Cami de yaptık, cemevi de yaptık. Herkes askere gidiyorsa, herkes vatandaşlık görevini yapıyorsa, herkes vergi veriyorsa, camilere hizmet yaptığımız kadar bir grup insanda aynı Allah'a, aynı peygambere, aynı kitaba inanan insanlar diyor ki ben ibadetimi cemevinde yapacağım. Onlara da cami yap. Benim amacım bizim idarecilerin, hatta genel idarenin görevi halkı kamplaştırmak değil, halkı bütünleştirmek. Seçim olur, şapkamızı giyeriz, bir partiden seçilirsiniz. Ama seçildikten sonra ülkenin sorunlarına ister milletvekili ol, ister cumhurbaşkanı ol, ister bakan ol, ister belediye başkanı ol. Eşit davranmak zorundasınız. Kamplaşmasan bir siyasetten, toplumdan bu sorunları, önümüzdeki büyük devasa sorunları çözmemiz mümkün değil.
Sayın Yaşar,
Biz herkesi ikna ederek, herkesi vatandaş olduğunu hatırlatarak, bu ülke bölünürse, parçalanırsa, bu ülkede sosyal patlama olursa bunun kazançlı çıkmayacağını, kimsenin kazançlı çıkmayacağını bilerek bu ülkede Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün eşit yurttaşlık cumhuriyetinde özgürce her birey yaşayacak, suçu olan, cezası olan biri varsa emniyet ve adalet onun cezasını verecek. Hukuk devleti budur. Biz bunu insanlarımıza aşılamak zorundayız. Bakın Yeni Mahalle'de bunu yaptık biz. Ankara'da suç oranı en düşük ilçe Yeni Mahalle. Ve olan suçun da %30'u başka ilçelerden gelip Yeni Mahalle'de suç işliyor. Çünkü Yeni Mahalle'de sanat var, kültür var, spor var, eğitim var ve hala komşuluk bilinci var, arkadaşlık bilinci var. Bunu geliştirmek yerel yönetimlerin görevi. Onun için ben Yeni Mahalle'ye aşığım. Yeni Mahalle bu dönemde onun için partim tekrar aday olarak söyledi.
Sayın Yaşar, özellikle şuna dikkat çekmek istiyorum. Şimdi Özellikle şuna dikkat çekmek istiyorum. Normalde bu süreç içerisinde adaylarla konuştuğumuz zaman genellikle adaylar daha çok biliyorsunuz vaatlerini sıralıyorlar şimdi.
Buyurun.
Ama kültür sanat o kadar güzel bir noktaya dikkat çektiniz ki o kültür sanat konusu gerçekten belki de gençler için, bizler için en önemli konulardan bir tanesi. Çünkü İnsanları rahatlatacak ve hep bir arada iletişimi güçlendirecek bir ortam. Ki gördüğümüz kadarıyla siz de bunu en iyi şekilde yapanlardan birisiniz ki dördüncü kez, yanlış bilmiyorsam, eğer yanlışsa lütfen beni uyarın. Dördüncü kez aday oluyorsunuz. Haliyle zaten seçmen bu konuda sizin doğru ya da yanlış yapıp yapmadığınızı görüyor ve buna göre de seçimini yapıyor.
Evet.
Ama dördüncü kez hala belediye başkan adayı gösteriliyorsanız bu da aslında bölgede ne kadar doğru işler yaptığınızın en büyük göstergelerinden bir tanesidir. Şimdi biz şunu merak ediyoruz. Özellikle bu geçtiğimiz süreçte şimdi baktığımız zaman çok uzun yıllardır belediye başkanlığı yapıyorsunuz. Siyasette hani derler ya özellikle yıpranma payı vardır diye. Yorulduğunuzu hissediyor musunuz? Yani bundan sonraki süreçte de yine aynı azimle, aynı mücadeleyle ya da aynı şekilde yoluma devam edeceğim ve yaptıklarım, yapacaklarımın garantisidir diyor musunuz?
Şimdi bir insan işini sevmiyorsa başarılı olması imkansızdır.
Hı hı.
Eğer bir insan işini seviyorsa, onu heyecanla yapıyorsa, bunun başarısız olmaması için hiçbir gerekçe yok.
Hı hı.
Ben Yeni Mahalleyi seviyorum. Demin sözüme söyle, ben aşığım Yeni Mahalle'ye dedim. Yeni Mahalle benim her şeyim. Evlatlarımdan sonra Yeni Mahalle. İlk gün 2009'da ne söz verdiysem bugüne kadar vatandaşıma o sözleri fazlasıyla yerine getirdim.
Hı hı.
Yapamayacağım, benim yetkimde olmayan, benim bütçemi yapması imkansız olan hiçbir işi söz vermedim. Onun için ilk günkü heyecanımla Yeni Mahalle'ye inşallah birinci sıraya taşımak için gelişmişlikte çocuklarımızın daha yaşanabilir Yeni Mahalle.
Hı hı.
Gençlerimizin daha yaşanabilir bir yeni mahalle. Kadınlarımız için, engellilerimiz için, esnafımız için, sanayicimiz için, işçimiz için yeni mahalleyi Türkiye'nin en üst noktasına taşıdık, taşımaya devam ediyoruz. Bunda hiç şüphem yok. Heyecanımda en ufak bir sıkıntı yok. Beni tanıyanlar, Yeni Mahalle halkı zaten beni esnaflığımdan da tanır, belediye başkanı olarak da tanır, siyasetçi olarak da tanır. Ben barış adamıyım. Ben kavgayı bilen, Yalanı bilen, bir yalan söyleyen bir insan olmadım.
Peki. Sayın Yaşar.
O duygular içerisinde görev yaptım.
Hı hı.
Bir şeyi daha söyleyeyim size.
Tabii lütfen alayım son cümlelerinizi.
Bütün siyasetin böyle olması lazım. Bütün siyasetin böyle olması lazım. Ben ülkem adına üzülüyorum.
Peki.
Asparagas vaatler yapılıyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Yapılmayacak, 50 senede yapılacak vaatleri 6 ayda yaparız diyenler oluyor. Bunlar demokrasiye de zarar veriyor, ülkeye de zarar veriyor, siyasetin kalitesini de düşürüyor.
Hı hı.
Siyaset kutsal bir meslek. O kutsal mesleği, bu işi namusuyla yapacak, verdiği sözün arkasında duracak kişilerin yapması lazım.
Peki.
Halkımız pazar gün seçime gidecek, ülke için en iyilerini seçecek. Yeni mahallede de yeniden ben kendilerine kendimi emanet ediyorum.
Peki Sayın Yaşar, çok teşekkür ediyoruz.
Onları da Allah'a emanet ediyorum. Bütün yurttaşlarımı saygıyla selamlıyorum.
Çok sağ olun. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok kıymetli bilgileri paylaştınız bizlerle.
Çok teşekkür ederim.